O oyun tutar söyleyeyim. Anlarım ben bu işlerden.
Ah hocam, bir tutsa ilan bile veremiyoruz gazetelere.
Tutar görürsün. Benim adım Cemil.
Vay, bunu da biliyor.
Lafı bile güzel. Bırak, moral oluyor.
Buyurun maşallah.
Sabri Bey yürüyüşten döndü Sevim. Bir şey yok.
Allah Allah. Neyim olacaktı acaba münasebetsiz?
Ha, münasebetsiz.
Oh Sabri Bey, geldiniz mi çok şükür. Merak etmeye başlamıştım.
Geldim efendim, geldim. Yok merak edilecek bir şey. Aydın Bey, siz nasılsınız efendim? Nasıl gidiyor faaliyetler?
İyidir hocam. Kostüm provasına geldik Cemil Beylere.
Oh ne güzel. Başarılar diliyorum efendim.
Biz de efendim, bütün kalbimizle.
Sağ olun efendim.
Ayla Hanım, açar mısınız kapıyı? Terledim biraz.
Aman üşütmeyelim. Buyurun.
Açıyorum efendim, buyurun.
Sabri Bey! Kaç kilometre yürüdün?
Bilmiyorum efendim. Ne üstüne vazifeyse.
Ha, baykuş. Buyurun.
İyi günler.
Efendim iyi günler.
Yürüyüşe mi başladın Sabri Bey amca?
Başladık evladım, yavaş yavaş.
Çok iyi.
Hadi oğlum, sizi bekliyoruz.
Hadi Aydın, geldik. İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
Hocam eyvallah.
Güle güle. Davetiyemizi unutmayın.
Tamam.
Davetiye mi veriyorlar?
Haberim yok.
Ağırlığımı koydum madam yönetici, haberin olsun.
Bak şimdi. Senin lafını şu apartmanda kim dinler acaba baykuş?
Ha, konuşuyor işte. Boş ver Sabri'ye, cevap bile verme. Hasta hasta. Buyurun.
Tövbe tövbe.
Buyurun efendim. Anneciğim geldi bak sağ salim. Merak ediyordunuz damadınızı.
Ne var merak edecek efendim? Büyütmeyin bu kadar.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk efendim.
Çok şükür göğsüne falan ağrı girmedi inşallah.
Hayır efendim, çok iyiyim, ne ağrısı? Anneniz de bir an önce beni öteki tarafa yollamaya bakıyor herhalde.
Olur mu efendim? Banyoyu hazırladı aslan damadına.
Banyo mu efendim?
Evet efendim, şampuanlarla köpürttü. Soyunun hemen, yıkayacağız sizi.
Efendim anlamadım. Beni mi yıkayacaksınız?
Evet efendim. Ne var bunda?
Çocuk mu sandınız beni efendim? Ne hacet? Anneniz de girsin banyoya bari Tontoş Hanım'la birlikte.
Ne diyor kızım?
Teşekkür ediyor size anneciğim. Ne güzel bana köpüklü banyolar hazırlamış diyor. Şimdi girersiniz içine buranıza kadar yarım saat.
Ne lüzum vardı efendim? Onca su, onca şampuan. Bir duş yapardım bitti.
Ah evladım. Yürüyüşte pek yaramış çocuğum.
Yaradı efendim, yaradı.
Ödüm koptu. Nefesi tıkanıverir de yol ortasında kalır diye.
Allah Allah, başka laf kalmadı.
Takılmayın efendim, sizi sevdiği için öyle söylüyor.
Aman ne sevgi.
Rahmetli baban da yürüyüşlere çıkardı böyle son günlerinde.
Vallahi kaldıracağım bu resmi oradan. Aa yetti ya.
Hadi hadi. Sabri Bey hadi.